Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselin konusu HTC Desire 830 modelin batarya değişimi. Batarya değişimine sebep cihaz açılmıyor. Bataryamız şişmiş. Zaten arka kasayı kapağı da bayağı kastırmış. Altlar matlar yerinden çıkmış hep. Arkadaşlar açmaya bastığımız zaman cihaz açılış yapıyor ama batarya bozuk olduğu için kalkıştan sonra devam edemiyor. Bunlar da kronik bir arıza zaten. Batarya değiştiriyoruz. Batarya değişimi için tabi evvela arka kapağı sökeceğiz. Bunların vidaları standart olduğu için ben şöyle bir kutuya hepsini toparlıyorum. Kutu biraz büyük ama problem değil. Çıkartırken arkadaşlar sim kart şeyine dikkat edin. Kırarsanız yani bunun sim kart yuvasını bulmak bayağı bir işkence. Ancak hurdadan falan aktarabilirsiniz. Bataryasını sökmek zaten çok basit de. Bu da maşallah yine Samsung gibi her tarafına vida atmışlar. Çok fazla vida var. Batarya gibi şeyler arkadaşlar sakın sivri pensetlerle, sivri delici aletlerle sökmeye çalışmayın. Batarya yapı itibariyle arkadaşlar oksijenle temasa geçtiği zaman, etkileşime geçtiği zaman ısı üreten, dolayısıyla da alev üreten bir materyal. Hani devlet biliyorsunuz artık ustalık belgesi vesaire zorunlu kıldı. Bunun sebebi de YouTube'da işte internet ortamında artan işte yok batarya patladı, pil alev aldı gibi videolar. Arkadaşlar bunun sebebi bataryanın içerisindeki yapının o lityum iyon tuzlarının vesaire oksijenle etkileşime geçmesi ve bunların işte bu tepkimeyle ısı üretmesi, alev üretmesi. Bunlara dikkat edin. Yani şunundan deldiğiniz anda deldiğiniz yer oksijenle etkileşime geçtiğinde hemen duman çıkmaya başlar, görürsünüz. Hani sökerken pil şey yapıyor, duman çıkıyor vesaire. Sonra bir anda alev alıyor ya. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Bataryalar aşırı derecede hani oksijenle tepkimeye geçen ve yanan şeyler.
Batarya da çıt diye geldi zaten. Bataryamız şişmiş arkadaşlar, sakız görüyorsunuz. Birçok videomda zaten bu konuyu işliyorum. Bu batarya değişimleri basit bir müdahale olsa bile bataryanın cihaza verebileceği zararlar konusunda hani farkındalık açısından ben batarya değişim videolarına da devam edeceğim. Arkadaşlar yeni bataryayı değiştiriyorum. Şimdi eski bataryasının hali ortada. Eski bataryayla cihaz hiç açmıyordu. Yeni bataryasıyla normalde eski şişik batarya burada kalıyordu arkadaşlar. Buradan kapanıyordu. Bu HTC'lerde genelde kronik oluyor. Bakın çalıştıracağız, gördünüz mü? HTC'lerde çok sık yapıyor bu arızayı bataryadan.